Ramazan ayı bittikten sonra bayramlara kavuşmak elbette ki çok güzel bir duygu. Ama Ramazan ayından sonra Ramazan bayramında hepimizi bekleyen çok yoğun bir tehlike var. Bu tehlikenin adı yoğun tatlı tehlikesi. Evet, geleneksel olarak bizim Ramazan ayı sonunda bayramlarda çokça tükettiğimiz ve tüketmeye alıştığımız tatlılar hem oruç tutanlar için hem oruç tutmayanlar için hem de karbohidrat rahatsızlığı olanlar için, yani şeker hastaları, tansiyon hastaları ve kalp hastaları için ciddi tehlike içermektedir. Ramazan bayramında tatlı tüketilmesinin yoğunluğunu anlatan en güzel örnek, biz Ramazan bayramına çoğu zaman şeker bayramı da diyoruz. İşte bu bile ne kadar tatlı tüketileceğinin e, işaretini vermektedir. Öyleyse ne yapmak lazım sağlık için? Bir kere her zaman kullandığımız miktarda şekeri bu bayramda kullanmayalım. Çünkü hem bizim glisemik indeksimizi birden yükseltecektir, hem insülin direncimizi artıracaktır, hem de şeker hastalığımız gizliyse bile onun ortaya çıkmasını daha çabuk kolaylaştıracaktır. Ve aynı zamanda damar hastalıkları, kalp hastalıkları, şeker hastalıkları, emboli geçirme riski olan hastalarımızın da bu hastalıklarının riskini daha da artıracaktır. Öyleyse ne yapmak lazım? Bu bayramda evet tatlı tüketebiliriz ama porsiyonlar çok küçük olmalı. İki tane baklava dilimi yiyeceğimize bir tane, hatta yarım baklava dilimi yememiz lazım. Bir kase sütlaç yiyeceğimize onun üçte birini yememiz lazım. Ancak bu şekilde yaparsak tatlının bize toksik bir etkisi bu bayramda olmayacaktır. Ben bütün vatandaşlarımızı bu konuda uyarmak istiyorum. Bir de başka bir önemli konu, susamadan su içmeye devam edelim. Çünkü Ramazan ayında biraz susuz kaldık, yeterince su içemedik. Öyleyse bu açığımızı bayramla beraber kapatmaya devam edelim.